Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri ile yer yer geldiğinde gerek müttefikler olsun, gerek farklı ülkeler olsun karşı karşıya geliyorlar. Ama bunun en büyük müsebbibi özellikle Türkiye'deki aradaki sadece S-4'ler tek midir? Değildir. Geçmiş tarihte Suriye üzerinden PYD, FETÖ üzerinden böyle bir iki ülke arasında sorun yaşandı. Bu konuda özellikle şunu belirtmek lazım. Türkiye geçmiş tarihte de bu tür yaptırımlarla karşı karşıya kaldı. Özellikle en son Kanada'nın bize bu SİHA'lar için kullandığımız kamerayı vermemesinden dolayı Türkiye bu konuda daha da kendini geliştirip şu anda yerli üretime geçmiş oldu. Amerika bu konuda yer geldiğinde cevap vermek lazım. Sadece sözlü olarak özellikle cevap vermek Amerika'nın anladığı bir dil değildir. Bu konuda onların üslerini gerek İncirlik gerek Malatya'daki Kürecik'i aslında fiili olarak karşı mukavemette bulunmak lazım. Yoksa Amerika bu şekliyle sadece sözlü kınamalarla ustanacağı gibi değildir. Özellikle Amerika'nın dediğimiz gibi son dönemlerde gerek ticari ilişkilerde gerek askeri ilişkilerde bir daha gözden geçirmesi lazım. Bunun için Amerika özellikle dost dedikleri, müttefik dediği ülke olarak değil de sanki bir düşman hasemetiymiş gibi uygulamaya geçiliyor. Ondan dolayı Türkiye özellikle dediğimiz gibi gerek İncirlik gerek buradaki Kürecik, Malatya'daki Kürecik'e yeri geldiğinde kapatabilmeli. Malumunuz biliyorsunuz yani Kıbrıs Hareketi'nden önce de böyle bir Amerika'yla sorun yaşanmıştı. Bu üsler kapatılmasıyla beraber Amerika tekrar eski durumuna döndü. Bunun için buna verilecek en iyi cevap fiili olarak bir cevap olması lazım.
Öncelikle Türk-Amerikan ilişkilerine bakacak olursak, Türkiye'nin 1952'den sonra NATO üyesi olmasından sonra Türk-Amerikan ilişkilerinin yoğunlaştığını görmekteyiz. Bu tarihlerde Türkiye-Amerika dost adı altında sürekli halka bir empoze yapıldı. Fakat bu dostluk ifadesinin, bu maskenin ne zaman düştüğünü hatırlayacak olursak, 1974 yılında Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız, Milli Görüş lideri hocamızın Rum kesiminin Kıbrıs adasında Müslüman Türk halkına soykırım düzenlemesi sırasında Türkiye'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattıktan sonra Amerika'nın maskesinin düştüğünü görüyoruz. Bu yıllarda yine Türkiye'ye çeşitli yaptırımlar yaptığını ve çeşitli ambargolar ve tehditler savurduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yıllardan itibaren Amerika'nın yaptırımlarına karşılık hatırlayacak olursak, rahmetli hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan Türkiye'de bulunan 21 tane Amerikan üssünü kapattı ve Amerikan askerlerini ülkesine gönderdi. Yine ne zaman ki Türkiye gelişmeye yönelik, ilerlemeye yönelik bir hamle yaptığında yine Siyonizme, emperyalizme hizmet eden Amerika ve Batı ülkelerinin çeşitli ekonomik ambargolarla, çeşitli siyasi baskılarla, tehditlerle, ambargolarla Türkiye'nin önünü kesmeye çalıştığını görüyoruz, şahit oluyoruz. En son hatırlayacak olursak 2016 yılında 15 Temmuz darbe girişiminin faili FETÖ terör örgütünün liderini şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin himaye ettiğini tekrar hatırlayalım. Tarihi gözden geçirecek olursak bu devletlerin hiçbir zaman bize dost ve müttefik olmadığını açıkça görmekteyiz. Bunlara karşı yapılacak olan şey halkımızın da beyan ettiği gibi anladıkları dilden konuşmak. Bu ülkelere karşı kınama mesajları yayınlamak, bu ülkelere karşı sözlü tepkilerde bulunmak asla çözüm değildir. Bu ülkelere karşı yapılması gereken, başta Amerika'nın yaptırımlarına karşı verilmesi gereken, aynen Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın geçmişte yaptığı gibi başta İsrail'i korumak amacıyla Kürecik'te bulunan tesislerini ve İncirlik'te bulunan ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bulunan Amerikan üslerinin kapatılması, buradaki askerlerin ülkelerine geri gönderilmesi şeklinde olmalıdır.
Evet, Saadet Partisi olarak biz Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin S-400 füzelerini savunma sistemini almasından dolayı misilleme olarak yapmış olduğu bu yaptırımları özellikle kınıyoruz. Tabii bu kınama bunların bu gibi güçlerin kınamalardan bir şey anlayacağı kanaatinde değiliz. Biz özellikle istiyoruz ki 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda özellikle bizim silahlara uyguladıkları ambargoyu o zamanın hükümeti bunların 21 tanesi üstünü kapatmakla Bu karşılık vermişti. Biz de özellikle hükümetten bu tür yaptırımlara karşı bizim de bu üsleri kapatma noktasındaki yaptırımlara karşılık vermemiz gerektiği kanaatindeyim. Ancak bunlar bu gibi şeylerden anlarlar. Sadece bizim burada söylemlerimizle, kınamasıyla bu kınamalardan anlayacaklarını kabul etmiyorum. Tarih tekerrürden ibarettir. Biz geçmişte olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri hep İslam coğrafyasına bu gibi yaptırımlarıyla özellikle Siyonizmin doğal uygulamasını gerçekleştirme bir şer güç. Biz bunu tabii ki kabul etmiyoruz. Biz bu coğrafyada yaşayan insanlar ve Müslümanlar olarak Amerika'nın ve bu güçlerin her türlü yapmış olduğu yatırımların karşısında olduğumuzu deklare ediyoruz. Yani bu zaten hükümetin yapması gereken şeyler. Bizim burada hükümet adına bir şeyler yapma durumunda değiliz. Bu gerçekleştirilmesi gereken şeyleri bizzat bu hükümetin yapması lazım. Biz toplum olarak bu ülkede yaşıyoruz. Biz de hükümetin özellikle bu yapacağı yatırımlarla alakalı başta İncirlik olmak üzere biz her sene İncirlik kapatılsın diye eylemler yapıyoruz. İncirlik'te yapıyoruz bu eylemlere. Hükümetin de buna sahiplenerek özellikle bunların anlayacağı dilden hareket etmesini istiyoruz.